Bismillahirrahmanirrahim. Aziz kardeşlerim, Türkiye'miz elim bir deprem afetiyle karşı karşıya. Ölenlerimize Allah'tan rahmet, yaralılarımıza şifa, enkaz altında kalan kardeşlerimizin de bir an önce kurtulmalarını niyaz ediyorum. Enkaz altında kalan kardeşlerimizin kurtulmaları için canhıraş bir şekilde çalışan gönüllerimize de Allah'tan kuvvet diliyorum. İslam Toplumu Milli Görüş Teşkilatlarımız olarak, Hasene İnsani Yardım Derneğimiz olarak acil yardım fonumuzdan depremzedelere gönderilmek üzere nakdi yardımlarımızı gönderdik. Ancak elbette bu yeterli değil. Şimdi dayanışma vakti diyerek tüm kurumlarımız, camilerimiz ve Hasene Yardım Derneğimiz olarak bir yardımlaşma kampanyası başlattık. Önümüzdeki cuma günü tüm cami ve kurumlarımızda depremzedeler için yardımlar toplanacak, vefat eden kardeşlerimiz için gıyabi cenaze namazı kılınacaktır. Aziz kardeşlerim, şimdi dayanışma vaktidir. Ayrıca şimdi dua vaktidir. Kardeşlerimiz için dua edelim. Rabbimden yardım dileyelim. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.